Hiç kendi kendine şu cümleleri söyledin mi? Yeterince iyi değilim. Kimse beni gerçekten önemsemiyor. Ya da ben zaten başarısızım. Eğer bu cümleler sana tanıdık geliyorsa yalnız değilsin. Ve güzel haber şu, özsaygı geliştirilebilir. Tıpkı bir kas gibi. Özsaygı, kişinin kendine verdiği değer duygusudur. Başarılara ya da başkalarının düşüncelerine bağlı değildir. İçeriden sessiz bir kabul duygusudur. Düşük özsaygı çoğu zaman çocuklukta başlar. Sürekli eleştirilmek, koşullu sevilmek, yeterli hissettirilmeyen ilişkiler. Zihnimiz bir iç ses oluşturur ve bu ses yıllar geçse de bizimle kalır. Şimdi öz saygını artırabileceğin beş farklı yöntemden bahsedeceğim. bir. İçsel diyaloğunu yeniden yazmak. Zihnindeki ses sana nasıl konuşuyor? Sert, yargılayıcı mı? O halde bu sesi yeniden eğitmeliyiz. Zihindeki otomatik negatif düşünce kalıplarını fark etmek ve dönüştürmek için içsel diyaloğu yeniden yapılandırma egzersizi nasıl yapılır? Beraber inceleyelim. Günde bir kez özellikle sana kendini olumsuz hissettiren bir olaydan sonra önce olayı yaz. Bugün seni zorlayan bir olay neydi? Örneğin, toplantıda konuşurken biri lafımı kesti ve sustum. İkinci adım, iç sesini yaz. Bu olaydan sonra zihninde hangi cümle belirdi? Örneğin, yine kendimi ifade edemedim, beceriksizim. Üçüncü adım, bu iç sesi yargılamadan fark et. Dördüncü adım, alternatif bir iç ses üret. Örneğin, bu tür durumlar beni zorlayabiliyor ama her seferinde biraz daha güçleniyorum. Beşinci adımda duygusal karşılaştırma yap. Bu yeni cümle sende nasıl bir his yaratıyor? Her hafta üç olumsuz iç ses cümlesine üç yeni öz şefkatli yanıt geliştir. Sonra bu cümleleri görünür bir yere as. iki. Gerçeklik testi. Bu düşünce doğru mu? Zihnimiz her söylediğini gerçekmiş gibi sunar ama her düşünce gerçeği yansıtmaz. Düşük öz saygıyı sürdüren olumsuz inançların gerçekliğini sorgulamak için şimdi sizlerle inanç testi nasıl yapılır onu inceleyelim. Öncelikle haftada bir kez sessiz ve dikkatli olunabilecek bir zaman diliminde kendinle ilgili negatif bir inanç yaz.
Örneğin, ben insanlar tarafından kolayca terk edilebilirim. İkinci adımda gerçek mi, yorum mu? Yani bu düşünceye neden inanıyorsun? Bunun kanıtı ne? Aksi kanıtlar ne? Örneğin seni seven insanlar, yakın arkadaşların. Üçüncü adımda çocukluk geçmişini düşün. Bu inanç ne zaman başlamış olabilir? Dördüncü adımda alternatif bir bakış açısı yaz. Geçmişte bazı insanlar beni bıraktı. Ama bu herkesin beni bırakacağı anlamına gelmez. Beşinci adımda son cümleyi yüksek sesle oku. Sen de hangi duyguyu uyandırıyor? Pekiştirmek için her hafta bir temel inancını ele al. Zamanla inançların esneyip yumuşadığını fark edeceksin. üç. Sınır koy. Hayır demek öz saygıdır. Öz saygı herkesi memnun etmek değildir. Kendi değerlerini koruyabilmektir. Öz saygının en önemli yapı taşlarından biri olan kendine sadakat becerisini geliştirmek için sınır koyma ve hayır diyebilme egzersizi nasıl yapılır beraber inceleyelim. Öncelikle kendine küçük bir sınır belirle. Örneğin, yorgunken gelen telefonları açmayacağım gibi. İkinci adımda bu kararı neden aldığını yaz. Örneğin, kendime zaman ayırmak ve zihnimi korumak için. Üçüncü adımda ilk uygulama anında duyguna odaklan. Suçluluk mu, rahatlama mı? Dördüncü adımda uygulama sonrası kendine şu soruyu sor. Bu hayır beni korudu mu? Kendimi nasıl hissediyorum? Pekiştirmek için her hafta bir yeni sınır belirleyip bir hafta boyunca uygula. Küçükten başla. Etki büyüdükçe özgüven artar. dört. Kendini onurlandıran ritüeller yarat. Kendine gösterdiğin saygı günlük küçük eylemlerde başlar. Bunlar bilinçaltına ben değerliyim mesajı verir. Öz saygıyı soyut düşünceden çıkarıp bedensel ve duygusal deneyime dönüştürmek için kendini onurlandıran ritüeller nasıl oluşturulur beraber inceleyelim. Bunları her sabah beş on dakika ya da gün sonunda yapabilirsin. Nasıl ritüeller oluşturabilirsin? Örneğin sabah uyanınca kendine aynada bakıp içinden şu cümleyi söyle. Bugün de kendimin yanında olacağım.
Ya da gün içinde bir kez telefonu sessize alıp sadece kendin için beş dakika sessizlik. Ya da gün sonunda bugün kendime şu iyiliği yaptım diyebilirsin. Kendine üç haftalık ritüel listesi oluştur. Her gün bir tanesini uygula. yirmi bir gün sonra seni en çok güçlendirenleri seçip kalıcı hale getir. beş. Sosyal alanını temizle. Kendini sürekli eleştiren, küçülten ortamlarda öz saygı büyüyemez. Çiçeği büyütmek istiyorsan onu doğru toprağa ekmelisin. Kişinin öz saygısını sabote eden çevresel faktörleri fark edip destekleyici alanlar yaratmak için destekleyici çevre haritalama çalışması nasıl yapılır beraber inceleyelim. Bunu haftada bir kez yapabilirsin. İlk adımda eline bir kağıt al. Sayfayı ikiye böl. Üstte bana iyi gelen insanlar, ortamlar, altta enerjimi emen, beni küçülten alanlar yaz. İkinci adımda her iki tarafa beşer madde yaz. Örneğin arkadaşım Ayşe yanımdayken kendimi değerli hissediyorum gibi. Hangi alanlardan uzaklaşsam öz saygım rahat bir nefes alır. Ya da hangi insanlara daha çok alan açarsam kendimi büyütürüm. Dördüncü adımda kendine şu taahhüdü yaz. Kendime iyi gelen kişilerle bağımı derinleştirmeye izin veriyorum. Bu egzersizi pekiştirmek için her ay bu listeyi güncelle. İçsel denge ve çevresel denge bir arada gelişir. Öz saygı kendine yüksek notlar vermek değildir. Her haliyle kendinin yanında kalmayı öğrenmektir. Bugün kendine küçük de olsa bir değer verdin mi? Çünkü bunu hak ediyorsun. Bugün kendine nasıl bir değer gösterdin? Videoyu beğendiysen abone olmayı ve paylaşmayı unutma. Çünkü öz saygı paylaştıkça çoğalan bir şeydir.